Hemen onlardan biriyle başlayalım istiyorum. Ceren Benderlioğlu, merhabalar.
Merhaba, 3'te 3 tutturdum bugün, çok şanslıyım.
Şöyle yanınıza oturayım. Keyifli bir gün görüyorum. Yarışları da yakından takip ediyorsunuz. Favori atlar var galiba.
Var bir şeyler baktık. Favori atlarımız var. Toplu oynadığımız altılıda şu an 6'da 3'üz.
Bravo.
Ben 4. ayaktan itibaren tekli oynadım. İlk defa da oynuyorum. Ama bugün şanslıyım.
İlk gazi koşusu deneyiminiz mi?
Evet.
Nasılmış ortam? Ne hissediyorsunuz burada olmakta?
Valla ben şu an çok heyecanlıyım. Buranın atmosferine kapılıp gidiyorsunuz. Ama atlar muhteşem yani.
Bugün çok şıksınız bir yandan da. Bugün için nasıl bir hazırlık oldu? İlk olarak gazi koşusuna çağrıldığınızda kimi aradınız? Ne dediniz?
Açıkçası Eli Peacock'ı aradım. Şapka için, yani tacım için. Çünkü onun tasarımlarını çok beğeniyorum.
Çok güzel.
Ankaralı bir tasarımcı arkadaşım var. Elif, çok yakın arkadaşım.
Hemen kostümler için mi arandı?
Elif Soy. Onu hemen takım için aradım. Beyaz giyinmek istedim. Gazi koşusuna yakışır bir şekilde. Sade bir şekilde hazırlanmanın yolunu buldum. Açıkçası ben böyle bir atmosferin içinde olduğumuzu tahmin etmiyordum. Yani buranın deneyimi daha farklı burada olmak.
Değil mi? Gelmek başka, hep yayında onu söylüyoruz zaten. İnsanlar büyük küçük çocuklarıyla buraya geliyorlar. Aslında hayvan sevgisi için de oldukça önemli. Hiç at deneyiminiz oldu mu binicilik?
Evet, ben profesyonel bir şekilde ata biniyorum.
Muhteşem.
Senelerdir biniyorum. Son 2 senedir biraz tabii ki az bir durumda ama ata binmeyi çok seviyorum. Açıkçası bu padokta dört nala bir atla, uysal bir atla koşmayı çok isterdim.
Muhteşem olmaz mı?
Çok
Peki biraz da belki izleyiciler için söylemek isterseniz deneyim nasıl bir şeydi ata binicilik ve bundan sonrası için de hayalinizde var mı daha fazlası?
tabii ki var. Benim ailem aynı zamanda at yetiştiriyor. Çok da güzel atları var. Akal tekeler var, işte İngiliz atları var ve ben atların gözlerini çok severim. At özel bir hayvandır.
Duygusal.
Sanıldığı kadar vahşi bir hayvan da değildir. Aslında çok uysaldır. Atların gözlerinin çok özel olduğunu düşünürüm. Sizi hisseder, enerjinizi alır ve o gün enerjiniz nasılsa size onu yansıtır. Bir atı yönetmek dünyanın en zor işidir. O sizi yönetmek ister. Ama onunla bir olursanız doğaya gerçekten karışmış oluyorsunuz. Atlar benim için çok özeldir.
Sosyal medyada bu arada paylaşımlar ne durumda? İnsanlar ilgiyi gördükçe size nasıl dönüşler yapıyor?
At yarışında mı? Daha henüz sosyal medyayı açmadım. Ama senelerce bindiğim Campari diye bir at vardı. Kırmızı Kapı'da ve Campari'yi biz 2 sene önce kaybettik. Bir insan kaybetmiş kadar üzülüyorsunuz. O yüzden buradan da Campari'yi anmadan etmeyeyim.
Çok teşekkür ediyorum. Keyifle geçsin gününüz tekrardan. Çok sağ olun.